Malatya Kurucuova Harun arkadaşın tütün tarlasındayız. Selamünaleyküm Harun.
Aleykümselam.
Nasılsın?
İyilik valla, siz nasılsınız ustam?
Allah razı olsun. Bizi iki yıldır tanıyorsunuz.
Evet.
Ürünlerimizi kullanıyorsunuz.
Evet, kullanıyoruz.
Ee, burası aşağı yukarı on dönüm tütün. Doğru mu?
Evet. Ondan.
on dönüm aşağı yukarı.
Buçuk ondan.
Evet. Fazla uzatmadan bizim hem damlamadan hem yapraktan yaptığımız uygulamalarla memnuniyetiniz nedir?
Memnunuz. İki senedir kullanıyoruz.
Çok memnunsun.
Evet, memnunuz. Hastalıkta bizim bu yani bizim bu Kurucuova bölgesinde en fazla hastalığa ilk düşen yer burasıydı.
Evet.
Faydasını gördük.
Yani uyguladınız.
Evet, uyguluyoruz.
Hatta geçen sene sebzelerde de uyguladınız.
Evet. Se, biberde de biberde de uyguladık.
Biberde. Biberde faydasını.
Bu sene de uygula- uyguladık.
Eyvallah. Eyvallah. Buraya damlamadan zaten Golden S verdin ve diğer ürünleri verdik.
Evet. Evet.
Ee, burada e, önümüzdeki yıl uygulama yaparken artık sadırdan toprağa ektiğiniz anda uygulayacaksınız.
Aynen.
Bunu anladınız.
Evet.
Çünkü yaptığınız tarla var, yapmadığınız tarla var.
Aynen. Evet. Hı.
Aradaki farkı gördünüz.
Gördük, evet. Aynen.
Bundan dolayı da Allah muvaffak etsin Harun. Ee, bereketli olsun kardeşim.
Allah razı olsun. Sağ ol, sağ ol.
Adana'dan geldik. Şimşek tek çakıyor.
Hoş geldiniz.
Ee, yağmur da yağacak. Bereketli olsun.
İnşallah.
Eyvallah.